Hey, biz neler çektik anlatayım yavrum. Ondan sonra diyorlar hoca bize niye kızıyor? Yok çocuğa şöyle etmeyin, çocuğa böyle etmeyin. Bak ben bir sürü anne gördüm.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Çocuklarımıza asla söylemememiz gereken cümleler serisinin son videosu.
Son videoyu yapıp işi bitiriyoruz ama altın konular anlatacağım.
Evet, açıklamada önceki videoların linki var. Oynatma listesinden tümünü izleyebilirsiniz.
Doğru. Doğru.
Son videoda neler söyleyeceksiniz?
Bir, bak bunu sakın yapma. Çocuğa psikolog muamelesi yapma. Ne demek? Kadınlar daha çok yapıyor bunu erkeklerden ama erkekler de yapıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Çocuğu karşısına alıyor Mücahidim. Diyor ki e, yavrucuğum işte biz neler çektik, çok acılar çektik, sen küçüktün. İşte biz evlenirken öyle evlendik, böyle evlendik, şöyle oldu, böyle oldu. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Çocuğun daha deneyimlemediği, anlamadığı, algılayamadığı problemleri duygu transfer yöntemiyle depresif olup çocuk psikolojik güçsüz olsun diye ona aktarıyorsun. Niye yapıyorsun bunu? Ben sana söyleyeyim mi? Çocuğun güçsüz olacak, özgüvensiz olacak, başarısız olacak, hayata karşı direnci olmayacak. Bunun için mi yapıyor? Ama yaptığın iş bu sonuca götürecek. Anladın mı Mücahidim? Bak iş burada kopuyor.
Evet.
Yani a, oturtuyor karşısına. Hey, biz neler çektik anlatayım yavrum. Ablacığım git psikoloğa ağla ya. Senin çocuğun çocuk ya. Çocuk. Hocam o da öğrensin hayatın gerçeğini. E belki daha güzel bir hayat olacak. Belki daha iyi bir hayat olacak. Senin kaderini yaşamak zorunda mı ya? Kader transferi ha. Hikayenin özü ne biliyor musun Mücahit? Kaderi transfer etme. Niyet bu. Hocam o da acılar çekecek. Görsün hayatın gerçeğini. Çekmesin inşallah ya. Senin çocuğun da senin yaşadıklarını, senin çektiklerini çekmesin inşallah. Bu değil mi bizim o istediğimiz şey?
Tabii ümidimiz bu.
Ama seni söyleme. Otur yavrum hayatın gerçeğini öğren de anca şey yaparsın. Anca... Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Böyle bir şey olur mu? Yazıklar olsun. Yapma. Bak psikoloğa git. Anlarım. Hatta genç psikologlar daha çok yıpranıyor. Daha vaka görmüş psikologlar daha dirençliler bak. Ya psikolog olsa bile yeteri kadar vaka deneyimi yoksa o kendi de yıpranıyor yani.
Senin çocuğun psikolog değil. Eğitimini almamış, deneyimi yok ve çocuk. Ondan sonra diyorlar hoca bize niye kızıyor? Bak şunu diyen. Ben senin yaşındayken yavrum kendi paramı kazanıyordum. Bana hiç desteğim yoktu falan. Ne yapsın yani? Bu cümlenin sonunu bir yere bağlayalım. Nereye bağlayalım? Sen evden atıyoruz yavrum. Buraya bağla o zaman. Sen şimdi niye bunu anlatıyorsun? Böyle çocuğa zorluk öğretmiyorsun. Böyle çocuğa nasıl başarısız olunur? Nasıl acıların altında kalınır? Nasıl değersiz hissedilir? Nasıl perişan olunur? Bunu anlatıyorsun.
Küçük Emrah yetiştiriyorsun.
Aynen. Geçmiş olsun.
Özgüven, özdeğer.
Bitti. Bitti. Hepsini bitiriyorsun. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Evet. Ailenin şöyle bitirmesi olayı bir de. Sen düzelmeyeceksin. Sen hep böyle kalacaksın. Ben sana söyleyeyim mi? Ya çok affedersiniz bir hayvan var merkep diye. Şimdi şeyini de söylemeyeyim. Sen böyle geldin, böyle gideceksin. Akılsız geldin, akılsız gideceksin. De bilmem ne geldin, bilmem ne gideceğim. Bir hayvan ismi veriyor, öyle geldin, öyle gideceksin. Yazıklar olsun ya. Zararı verdin, verdin yetmedi. Kapağı da böyle mi kapatayım diyorsun. Ya sen çocuğa ne yapıyorsun ya? Yapma bunu ya. Yazık günah bu çocuğa.
Hocam bir de çok soru soran, özellikle bu üç, dört, beş yaşlarındaki çocuklar çok soru soruyor.
Doğru.
Sanki Einstein olacak, bir sus. Her şeyi sorup durma.
Bilmiyorum de ya. Bilmiyorum. Niye sinirleniyorsun çocuğa? Şunu söyleyen anneler var bunaldığı için. Bak, bak, bak. Şunu diyorsun ya. Keşke seni doğurmasaydı. Keşke annen olmasaydı. Keşke baban olmasaydı. Olmasaydın. Keşke olmasaydın. Belki çocuk büyür bir, bir yerlere gelirdi. Benim annem hiç eğitim almamış birisi Mücahit. Ama ben pedagojik eğitimlerin birçoğuna katıldım yabancı uzmanlardan. Ee, bir sürü psikoloji eğitimlerine katıldım. Yüksek lisans yaptım, doktora yaptım falan. E ne öğrendim biliyor musun? Annem neredeyse hata yapmamış. Hiç eğitimsiz ha. Neden biliyor musun Mücahit? İnsanın yaratılışında özel bir duygu var, hissiyat. İnsanı doğruya yönlendiriyor.
Vicdan mı? Vicdan mı?
Vicdan asla yanılmıyor. Şu an psikolojide öğrendiğim bir sürü şeyi annem üstümde uygulamış. Yani doğru yöntemler.
Yıllar önce radyo programında vicdan kavramını biz üç dört program konuşmuştuk.
Tabii. O kadar değerli bir kavram ki.
O kadar değerli ki.
Yine bir podcast yapalım hocam.
Ben diyorum yapalım Mücahit'im. Eski ekip, efsane ekip bir araya gelsin. Buradan da herkese duyuralım.
Yaptığımızda Instagram'ınızdan da duyurmuş oluruz.
Duyuralım, duyuralım.
Evet.
Bu podcast. Podcast ne demek Mücahit'im?
Sesli içerik yani.
Ses, ses yani videosuz, sesli, radyo gibi takıp dinleyeceğim bir içerik.
YouTube'da video izlemiyorsun da Spotify'da ses dinliyorsun.
Güzel. Herhangi bir yerde dinliyorsun ses istediğin.
Apple Podcast falan bir sürü platform var. Tamamen ücretsiz, açıyorsun, dinliyorsun.
Bedava değil mi?
Bedava, evet.
Çok güzel.
Spotify deyince ücretli zannediliyor çünkü.
Evet.
Değil.
Bedava dinleyecekleri bir yerde biz başlayalım artık bazı soruların cevaplarını aramaya. Başlayalım. Ve vicdan doğruyu bulduruyor Mücahit'im. Şu an anneler, babalar çok kafası karışık. Pedagogun biri öyle diyor, psikoloğun biri şöyle diyor, uzmanın biri çıkıyor böyle diyor. O bir başka bir kişisel gelişimci çıkıyor şöyle diyor. Millet arada kalmış ya. Ne yapacağı belli değil. Bir an önce, bir an önce insanlar kendini toparlayıp ben çocuğa ne yapıyorum duygusunu çözmesi lazım.
İşte bir sürü ekoller falan da var ya.
Ekoller de kafayı karıştırıyor. Ekolü yorumlayan uzman da. Herkes kendi yanlış düşüncelerini ekol adı altında millete anlatıyorlar. Bak ben şimdi isim vermeyeyim ama çok karşı çıktığım görüşler var ya. Çok yanlış. Adam bunu ben şu ekolü anlatıyorum diyor. Bu ekol, o ekolün hocasını dirilse gelse bu kişinin, bu uzmanın suratına tükürür. Der ki yazıklar olsun. Sen ne yapıyorsun böyle anlatıyorsun? Millete zarar veriyorsun. Bak o kadar eğip büküyorlar. Şu dönem, bak şu dönem ben kendi yaş grubumu çok seviyorum. Biz güzel bir yaştayız ama şu dönemin çocukları, gençleri, delikanlıları işte yirmili otuzlu yaşlar lafları çok eğip büküyorlar. Herkes aşırı siyasi, aşırı politize oldular. Bu politizasyondan dolayı böyle kelimeleri eğip büküyorlar bilmem ne. Psikolojiyi de çok eğip büküyorlar. Bilmem neyi de, pedagojiyi de eğip büküyorlar. Yok çocuğa şöyle etmeyin, çocuğa böyle etmeyin. Bak ben bir sürü anne gördüm. Bu pedagojik bilgiler yüzünden kadın ölecek neredeyse. Yanlış yapıyorum, bilmem ne yapıyorum diye. Öyle şeyler anlatıyor ki uygulanabilir değil. Her gün iki saat çocuğunuzla oyun oynamıyorsanız o çocuğun kişiliği gelişmiyor. Dalga mı geçiyorsun sen? İki saat nereden vakit bulacağım? Para ver o zaman. Para ver ev geçinsin, ben çocukla beş saat oynarım. <laughs> Böyle saçma sapan sürdürülebilir, uygulanabilir değil.
Uygulanabilir değil.
Bak bizim annelerimiz, babalarımız var ya. Bak bizim bir önceki nesil.
Süper şeyler yaptılar. Süper babalar ya. Babamız bizim vıcık vıcık aşkitom çok seviyorum. Hiç böyle değildi ama ben babamın gözlerinden beni deli gibi sevdiğini bilirdim. Annemin gözlerinden bilirdim. Hala biliyorum. Annem öyle öyle eğip bükerek kelimeler yapmıyor. Aşkitom maşkitom böyle saçma saçma böyle vıcık vıcık şeyler yapmıyor. Hakkıyla o duyguyu bana geçiriyor.
Eyvallah. Hocam bu serinin de sonuna geldik.
Geldik Mücahidim. İnşallah çok güzel çocukla ilgili yeni serilerde görüşmek üzere.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah, görüşürüz Mücahit.
Ağzınıza gönlünüze sağlık. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.